Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars Box oynuyoruz ve hesabımızı fulllemeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Mesela şu büyük kutuyu alalım. Evet, bir tane daha alacağız. Şöyle. Arkadaşlar, mega kutu mu yoksa star hediyesi mi, bunu yorumlarda tartışalım. Bence mega kutu. Arkadaşlar, bence mega kutu. Mega bence. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle büyük kutumuzu açalım. Arkadaşlar, mega kutuyu alıp bu videoyu bitireceğim. Bu biraz kısa olacak ilk gün için. İlk gün olduğu için bu kısa bir video. Böyle birkaç dakikalık olur bilmiyorum ama kısa bir video olacak. Haberiniz olsun. 15 elmas kaldı. Nasıl yeniden bağlanmıyor? Arkadaşlar, yeniden bağlanamıyor diyor. Acaba neden? Heh, düzeldi ya. Sonunda. Açalım. İki elmas daha geldi buradan. 10 elmas kaldı arkadaşlar. Bu 10 elması çıkartacağım. Ve megayı açacağız. Evet. 2 elmas daha geldi. 8 elmas. Şöyle açalım. 5 elmas arkadaşlar.
4 elmas daha. Ve tamamladık. Şuradan da bir şey mi geliyor? Hadi. Ne çıkıyor? Buradan boss çıkıyor. Chromatic Brawlers. Boss çıktı. 11 tane de elmas çıktı. 44 tane de savaşçımız oldu arkadaşlar.
No one drowns when I'm around.
Umarım bir dakika, bir dakika. Ben bu bazı da koyacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Like, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.